Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yirmi bir Kasım gündemi yorumluyor da beraberiz. Bugün oldukça önemli şirket haberlerimizi, piyasa haberlerimizi, açıklamaları birlikte değerlendirmeye çalışacağız. Tabii ki bunlara geçmeden önce de teknik analizimizi gerçekleştireceğiz. Özellikle borsanın son bir saat içerisindeki yoğun satış baskısıyla birlikte dokuz bin otuzlar seviyesine kadar geri çekilmesini gö- göreceğiz ve değerlendireceğiz. Akabinde de Bitcoin tarafında bazı hızlı hareketler var. Bunları birlikte incelemeye çalışacağız. Videoya geçmeden önce sizlerden ricam kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum atmayı unutmamaktır. Aynı zamanda bugün katıl tarafına kısa vadeli alsat serisiyle ilgili yeni bir video yüklenecek. Katıl tarafındaki eğitim serilerine, içeriklere, canlı yayınlara ulaşabilmek için katıl kademe dört tarafına kayıt olmayı lütfen unutmayın diyorum ve hızlıca videomuza başlıyoruz. Öncelikle endeks tarafında dünkü kapanışla birlikte Wave Trend'in, göreceli güç endeksinin, üstel hareketli ortalamanın ve Fisher'ın tamamen sata geçtiğini görebiliyoruz. Bizim burada dikkat etmemiz gereken nokta, günlükte kapanışı dokuz bin otuz birde görsek dahi eğer biz bir saatlik periyoda kendimizi alırsak bakın on altı çift sıfıra kadar endeksin dokuz bin iki yüz seviyesinde hareket ettiğini, fakat on altı çift sıfırdan sonra bir saatte yani on yediye kadar dokuz bin otuz beş endekse kadar gerilediğimizi, yani aslında bakacak olursak endeksin bir saat içerisinde yüzde iki civarında satış yediğini görebiliyoruz. Aynı şekilde burada bizim için önemli olan noktanın BIST Bank tarafıyla BIST Sanayi tarafı arasındaki farkı gözetmek olması gerektiğini biliyoruz. Şimdi BIST Bank tarafına da baktığımızda yine on yedi sıfır tarihinde hemen hemen yüzde ikilik bir satış yediğini görebiliyoruz. Biz sanayi tarafına geçtiğimizde bu satışın bir miktar daha ufak kaldığını görmemiz gerekiyor. Neye göre ufak kaldığını görmemiz gerekiyor? Aslında baktığımızda yüzde boyutu olarak BIST Bank'ta yüzde iki küsürlük bir satış olsa dahi BIST Sanayi tarafında yüzde bir seksen ikilik bir satış var. Fakat genel itibariyle borsanın dünkü asıl düşüşünün son bir saat içerisinde gerçekleştiğini net bir şekilde görebiliyoruz. İndikatörlerin de tam olarak sata dönmesi aslında bu satışın bizleri, hatırlarsanız ki Trump'ın seçimiyle birlikte yükselişler başladığında acele etmeyin. Bu endeks tekrar sekiz bin dokuz yüzlere gelecek. Tekrar size alım fırsatı sunacak dediğim zaman hayır, artık dokuz bin dört yüz kırıldı. Bizim yeni hedefimiz on bin beş yüz ve on bir binler seviyesi, bir daha dokuz bin beş yüzün altına düşmez denildiğinde bunun olmayacağını ifade etmiştim ki aynı söylediğimiz gibi birebir şekilde tekrar sekiz bin dokuz yüzlerle bizlere alım fırsatı sunan bir borsa gördüğümüzü ifade etmem gerekiyor. Bitcoin tarafına bakacak olursak artık Bitcoin'in önü açıldı. Ben burada Bitcoin tarafında şu yorumu yapmak zorundayım. Eğer ki altcoin'ler Bitcoin'in yükselişine iştirak etmezlerse bu Bitcoin'deki yükselişin şişme olduğunu bir miktar sonra göreceğiz. Bugün doksan altı bin dolar seviyesine hareket eden ve seçim sonrası, yani Trump'ın seçilmesiyle birlikte beş Kasım sonrasında hemen hemen dolar bazlı yüzde kırklık getiriyi yirmi gün bile olmadan on beş gün içerisinde veren bir Bitcoin göreceğiz. Artık burada altcoin tarafları da gelişmeye başlarsa o zaman tamam, Bitcoin'deki yükselişin altı dolu dolu geliyor, hacimli şekilde geliyor diyebiliriz. Fakat sadece Bitcoin'de yükseliş olup altcoin'ler hala, özellikle de Ethereum hala buraya iştirak etmeye devam etmezse o zaman buradaki şişlikler ve orta ölçekli bir düzeltmelerle en azından seksen yedi bin seksen sekiz binlere geri çekilmelerin söz konusu olabileceğini göreceğiz. Bunu Kasım sonuna doğru daha net şekilde ifade etmiş olacağız diyebilirim. Teknik analizi sonlandırıp artık birlikte hisse yorumlarına, şirket haberlerine geçmeye başlayabiliriz. Burada yirmi bir Kasım için ilk önemli haberimize baktığımızda BIST'in volatil seyreden bir hisseyi tedbir kapsamına aldığını görüyoruz. İhlas Gazetecilik tarafında bir ay boyunca kredili işlemlere konu edilemeyeceği haberiyle başlıyoruz. İkinci haberimize geçiş sağladığımızda Berkosan Yatırım'dan yüzde iki yüz oranında bedelsiz sermaye artırımı kararı olduğunu görüyoruz. Üçüncü ve oldukça önemli bir habere geçtiğimizde Koza Altın İşletmeleri, Koza Anadolu Metal Madencilik ve İpek Doğal Enerji'nin birleşme kararı aldığı haberini görüyoruz. Genel itibariyle bu birleşmelerden çok pozitif sonuçlar doğmuyor. Fakat bu tarz biraz daha metal tarafındaki şirketlerde, biraz daha işte altın işletmeleri tarafındaki şirketlerde, enerji şirketlerinde bu işin biraz daha iyi olacağını, özellikle domine edebilme noktasında daha iyi sonuçlar üretebileceğini ifade etmem gerekiyor. Fakat ben genel itibariyle bu tarz birleşen şirketlerin çok pozitif yerlere gittiğini, çok ivmeli hareketler gerçekleştirebildiğini görmediğimi, yani tecrübe noktasında bu birleşimlerin çok pozitif seyirler yönetemediklerini, çok iyi şekilde geçinemediklerini aslında ifade etmem gerekiyor ama birlikte süreci görüp inceleyeceğiz. Bir sonraki haberimizde Bank of America'nın yirmi Kasım'da en çok alım satım yaptığı hisseleri göreceğiz. En çok alım yaptığı hisselerde Akbank, Turkcell, Garanti Bankası, Yapı Kredi ve Astor'u görüyoruz. Özellikle Astor bu ara artık favoriliğini koruyor. En çok satış yaptığı şirketlerde Türk Hava Yolları, Emlak Konut, Ereğli Demir Çelik, Pegasus ve Tüpraş'ı gördüğümüzü ifade etmem gerekiyor. Burada da gözümüze batan nokta Bank of America ve diğer bütün para giriş çıkışı, H S B C gibi alım satım tarafındaki haberlerimizde Türk Hava Yolları tarafında ciddi satışlar görmeye artık başlıyoruz. Bir sonraki haberimizde asgari ücretli senaryolar hangi artışa göre asgari ücret ne kadar olabilecek haberini görüyoruz. Bu hesaplamalar üzerinden bakıldığında iki bin yirmi beş için asgari ücret senaryoları yirmi bin T L'den yirmi dört bin beş yüz T L'ye uzanıyor haberi bizleri karşılıyor. Şimdi bizim burada yüzde on yedi buçuk ve yüzde yirmi birlik yükselişlerle on dokuz bin dokuz yüz ve yirmi bir bin, yirmi bin beş yüzler seviyesini, yüzde yirmi beş artışla yirmi bir bin iki yüz elliler seviyesinin söz konusu olabileceğini görüyoruz. yüzde otuzluk artışlarla yirmi iki bin liralar seviyesi ve yüzde otuz beşlik artışlarla yirmi iki bin dokuz yüz elli üç liralar seviyesi söz konusu gözüküyor.
Fakat benim buradaki beklentim muhtemelen asgari ücrette yirmi bir bin beş yüz liralar seviyesi söz konusu olacak. Yani yüzde yirmi beş civarında bir yükselişin mümkün olacağını düşünüyorum. Burada bizim şunu bilmemiz lazım. Asgari ücret ne kadar fazla artarsa artık dolara o kadar fazla talep olacağını, dolaşıma o kadar fazla para gireceğini, enflasyonla mücadeledeki vazgeçmenin ya da sona yaklaşmanın o kadar azalacağını bilmemiz gerekiyor. Asgari ücret ne kadar aşağıda gelirse, yani burada yüzde yirmi beşi baz değer, referans değeri kabul edebilirsiniz. yüzde yirmi beş enflasyonla mücadelede aynen devam ediyoruz demek. yüzde yirmi beşin üstü enflasyonla mücadelede daha sert devam edeceğiz demek. yüzde yirmi beşin altı da enflasyonla mücadelede artık bir tık daha aşağıdayız demektir. Bu yorumu iyi yapmamız gerekiyor. Demek ki biz buradaki asgari ücret artışından böyle bir niyet okuması da gerçekleştirebiliyoruz. Bu da bizim için oldukça önemli olmalıdır. Erdoğan'dan açıklamaya baktığımız zaman asgari ücret açıklamasında Cumhurbaşkanı Erdoğan asgari ücretli, emekli ve memur maaşlarına yapılacak iki bin yirmi beş yılı zamlarına yönelik açıklamada bulundu. Cumhurbaşkanı Erdoğan biz ne emeklimizi ne de memurumuzu ne asgari ücretlimizi toplumun hiçbir kesimini enflasyona ezdirmeyeceğiz diyor. Enflasyon üzerinde çalışmalarımıza alım gücünü koruyacak çerçevede muamele edeceğiz diyor. Şimdi burada alım gücünü koruyacak düzeyde dediği zaman benim aklıma ilk gelen senaryo yüzde yirmi ile yirmi beş arasında bir arttırımın söz konusu olacağıdır. Önümüzdeki günlerde biraz daha açıklamalarla birlikte netleşmeler söz konusu olduğunda daha detaylı buraya değinebileceğiz. Bir sonraki haberimizde Bank of America'nın Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın Aralık indirimi için alanı olduğunu ifade ettiğini görüyor. T C M M Aralık ayında faiz indirimi kararı için alanı olduğunu belirttiğini Bank of America ifade ediyor. Yani Bank of America diyor ki Aralık ayında Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası faiz indirebilir. BOFA temel senaryosunda Kasım enflasyonunun yüzde ikinin altında kalması ve verilen hizmet fiyatlarındaki artış da yumuşadığını göstermesi durumunda Aralık ayında iki yüz ile iki yüz elli baz puanlık indirimin mümkün olduğunu belirtti. Burada her zaman söylediğim gibi tekrar söylüyorum. Buraya aldırış etmeyelim. Dünya bankaları, kitabi tanımlar, yurt dışında geçerli kanunlar, kaidelerin Türkiye'de tam olarak çalışmayacağını ve burada iki yüz baz puanlık, iki yüz elli baz puanlık bir faiz indiriminin nasıl bir talep, nasıl bir iç piyasada ateş çıkartacağını tahmin dahi etmemiz zor olur. Bazen kitaba bakıp iki iki daha dört deriz ama piyasaya indiğimizde bir bakarız ki piyasada iki diye bir fiyat kalmamış. O yüzden bir iki ile daha toplayıp dört edemiyoruz. Ve kitapta biz bunun etkisini, yani iki yüz baz puanlık bir faiz indiriminin etkisini bir düşünüyorsak piyasada bunu sekiz olarak dahi alabiliriz. O yüzden bence yeni yıldan erken zaten mümkün olmamalı ama Şubat'tan Mart'tan erken faiz indirimi doğru olmayacaktır. Bir sonraki haberimizde Pegasus C E O'sundan hisse satışına ilişkin bir açıklama görüyoruz.
Pegasus C E O'su Gülüz Öztürk şirketin hisse satışına ilişkin açıklamada bulundu. Esas Holding'in ana hissedarı olarak kalmaya devam edeceğini ifade etti. Esas Holding Pegasus'taki yüzde elli altı nokta yedilik payını yüzde elli iki nokta sekize düşürerek yüzde üç nokta seksen beşlik hisseyi uluslararası kurumsal yatırımcılara sattı. Satış dünkü kapanış fiyatını kıyasla yüzde yedilik bir iskonto ile gerçekleşti açıklamasını yine görebiliyoruz. iki bin yirmi beş hedeflerinin de gayet iyi şekilde çalışacağını ve büyüme noktasında olduğu ile ilgili tabii ki bu açıklamaları C E O tarafından bekliyorduk ki bunların da yapıldığını gördük. Bir sonraki haberimizden Ford'da Avrupa'da iş gücünü yüzde on dört azaltacak haberini görüyoruz. A B D'li otomotiv devi Ford, elektrikli araçlara yönelik zayıf talep, elektrikli araçlara geçiş için yetersiz hükümet desteği ve süspansiyonlu Çinli rakiplerin rekabeti nedeniyle son yıllarda yaşanan kayıpları suçlayarak Avrupa'daki iş gücünü yaklaşık yüzde on dördünü azaltacağını söyledi. Bu aslında baktığımızda şirketin geleceğini doğru şekilde konumlandırabilmek, şirketin geleceğini koruyabilmek ve başarıya doğru sürükleyebilmek için yapılan bir hamle. Çünkü çok basit şekilde şirket diyor ki bundan isyan etse dahi elektrikli araçlara yönelik zayıf bir talep var. Elektrikli araçlara geçiş için hükümet yeterli değil. Süspansiyonlu Çinli rakiplerin durumu söz konusu değil. Ben de bu yüzden üzülerek Avrupa'daki iş gücümü azaltacağım diyor. Fakat burada yüzde on dörtlük bir iş gücü azaltması demek yüzde on dört reel küçülme demektir ve Ford Otomotiv için gerçekten negatif bir durum olarak karşımıza çıkıyor. Ha bu Ford Otomotiv için bu şekilde de işte Tesla için bu şekilde, Tofaş için bu şekilde değil mi? Bunlar için de bu şekilde olduğunu bilmesi ve özellikle hibrit tarafa araçlarımızın, markalarımızın kayması gerektiğini bilmeliyiz. Bir sonraki haberimizde D C T Trading'den elli beş nokta dokuz milyon T L'lik buğday satışı haberini görüyoruz. Şirketin açıklamalarına göre söz konusu satışın tutarının elli beş nokta dokuz milyon T L, ayrıca açıklamada söz konusu satışın şirketin ilk buğday satışı olduğu ifade edildiğini de görüyoruz diyebiliriz. yirmi bir Kasım'ın son haberine geldiğimizde M I A Teknoloji'den dört yüz yirmi dört bin dolarlık yazılım sözleşmesi haberini görüyoruz. Hatırlarsanız zaten dün akşam yayınlanan Instagram Reels'ımızda en beğendiğimiz üç yazılım şirketinden bir tanesi olarak M I A Teknoloji'yi ifade etmiştik. Burada da üzerine denk gelmesi bizim için oldukça sevindirici oldu. M I A Teknoloji'ye baktığımızda çok büyük değil, yani dört yüz bin dolarlık bir satış M I A Teknoloji için büyük değil ama imzalanan sözleşmenin tutarının dört yüz yirmi dört bin dolar değerinde olduğu ifade edilen açıklamada söz konusu yazılımın proje kapsamında sürücü kara liste yönetimi, rota planlama, R M I takip ve saha operasyon yönetim sistemleri uygulama alacağını ifade edildiğini görüyoruz. Böyle ara ara aldığı düzenli iş ilişkileriyle büyüyen şirketlerin de geleceği noktasında daha pozitif serüvenler olacağını ifade etmemiz gerekiyor. yirmi bir Kasım gündemi yorumluyorum sonuna gelirken sizlerden ricam kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum atmayı, ekstra video eğitim içerikler için de katıl tarafına kayıt olmayı unutmamanızdır. Aynı zamanda hafta sonu bir sizlere anket paylaşacağım. Bu ankette gündemi yorumluyorların içerisine Gün içerisinde yükseliş, tavana gitme ihtimalini gördüğüm hem teknik hem temel hem de news trade haber tarafında, yani tüm elementleri birleştirdiğimizde gün içerisinde yukarı hamlesini sürdürüp trade imkanı verecek iki ya da üç şirketi gündemi yorumluyorların sonunda sizlerle paylaşayım mı paylaşmayayım mı, bununla ilgili bir anket çalışması yapacağım. Siz şimdilik beğeni ve yorum olarak da belirtebilirsiniz ama ankete katılmanızı da önemli rica edeceğimi ifade etmem gerekiyor. Videomuzun sonuna gelirken kendinize çok çok iyi bakmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.